Şeyh Efendi oldukça rahat, tahtına oturmuş, kurulmuş. Müritleri de başından aşağı para saçıyorlar. Geliyorlar, ayağını öpüyorlar bakın. Aa, dikkat. Bakın, Şeyh Hazretleri tevazu gösterdi. Öpme dedi. Ayağımı öpme dedi. Acaba ayağımı öpme derken kötü kokudan ölüp gideceksin, başıma kalacaksın manasında mı dedi? Yoksa öpme bahanesiyle yalandan para alıp cebine mi atacaksın lan üçkağıtçı diyerek Pakistan gibi, Hindistan gibi kalabalık bir yerde para söğüşleyici bir adam olmasını mı fark etti? Bakın, öpme ayağına, elinde zaten para var. Bakın, elini falan da öpüyor. Bak parayı verdim mi? Bak izliyoruz seni şu an. Parayı vermedin üçkağıtçı. Seni gördük. Parayı vermedin. Elinde parayla çektin gittin. Hah, bak geldi. Şu an para döküyor. Öyle yalandan bir bir döküyor. Şimdi vurgunu yapacak herhalde. Vallahi ben de şu an sizle beraber fark ediyorum. Bak eğildi. Orada bir el çabukluğuyla bir şeyler yaptı bak. Hop, orada sarığını marığını düzeltti. Orada bir gasp oldu arkadaşlar. Orada bir dalavere döndü yani. Burada böyle şeyh ayağımı öptürmem falan ayaklarına yattı. Ama orada o adam bir katakulli çevirdi yani. Belli bu mavili eski kulağı kesiklerden arkadaşlar. Eski hızlılardan yani. El çabukluğuyla orada bir şeyler yaptı.